Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz altmış sekizinci metniyle birlikteyiz. Nikotin bağımlılığı. Büyük ölçekli bir kampanya uyarmak için sigara içenleri tehlikelerine doldurmanın, akciğerlerini kanserojik dumanla doldurmanın eee, doldur, do- tehlikeleri e, hakkında uyarmak için büyük ölçekli bir kampanya yürütülüyor. Pek çok ülkede yürütülüyor. Sigara tanıtımları yasaklandı. Televizyonda, televizyonda bazı büyük alanlarda yasaklandı ve vardır. Bitmeyen tartışmalar vardır. Nasıl vazgeçilecekleri, çocukların e, bu alışkanlıktan nasıl vazgeçilecekleri hakkında bitmeyen tartışmalar vardır. Korkunç filmler gösterildi. E, Acınası hastane hastalarının e, akciğer kanserinin ileri evlerin, ileri evrelerindeki e, hastane hastalarının acınası görüntülerini gösteren korkunç filmler vardı. Çok az e, içici e, cevap verdi akıllıca ve bıraktı. Fakat e, diğer pek çoğu e, öylesine e, dehşete düştü ki e, bunun yerine onlar zor, e, zorlandı yakmaya, ekstra bir sigara yakmaya, sakinleştirmek için, onların parçalanmış sinirlerini sakinleştirmek için ekstra bir sigara yakmaya zorlandı. Diğer bir deyişle ise de problem olsa da e, en azından e, başa en son başa çıkmada e, e, başa çıkmada e, olsa da e, en azından e, başa çıkılmak olsa da odur e, hiçbir şekilde çözülmedi. By no means katiyen, e, asla, hiçbir şekilde anlamına gelir ve e, cümle olumlu olarak görünse de anlamı olumsuzlaştırır. O yüzden önemli bir bağlaçtır. E, büyük hatası e, anti sigara kampanyacılarının büyük hatasıdır, mesinasıdır, onların nadiren durması ve sormasıdır. Basit soruyu sormasıdır. Niçin insanlar e, ilk yerde sigara yakmak isterler? Onlar düşünür, dığını, e, e, burada gizli bir det var. Onun e, olduğunu, ile ilgili olduğunu, uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili olduğunu, e, ile m, alışkanlık oluşturan etkisiyle, nikotinin alışkanlık oluşturan etkisiyle uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili olduğunu e, düşünür. Has to do with e, bir şeyle ilgili olmak anlamına geliyor. Vardır, bir unsuru vardır. Bunun açıkça bir unsur, kesinlikle bir unsuru vardır. Fakat odur. E, kesinlikle en önemli faktör değildir. İşleyen, çalışan en önemli faktör değildir. Gördüğünüz gibi e, cümle tamamen olumlu bir yapıda fakat anlam olumsuzlaşıyor by no means'le. Pek çok insan hatta çekmez bile, onların dumanını çekmez bile ve emilebilir, absorbe edebilir birkaç dakikalık miktarı E, uyuşturucunun birkaç dakikalık miktarı absorbe edilebilir. Bu yüzden e, onların bağımlılıklarının sebebi, sigaraya bağımlılıklarının sebebi olmalıdır, e, aranmalıdır, başka bir yerde aranmalıdır. Cevap açıkça yatar e, hareket eyleminde, e, oral yakınlık eyleminde içeren tutmayı, e, bir objeyi e, dudakların arasında tutmayı içeren oral yakınlık eyleminde yatar ve bu cevap hemen hemen kesinlikle e, uyar olarak temel açıklaması olarak e, tüm e, içine hatta e, içine çekenler için de tam bir açıklaması olarak uyar. E, e kadar bu yönüne kadar sigara içmenin e, bu yönü uygun bir şekilde araştırılana kadar var olacak çok az uzun vadeli umut olacak ortadan kaldırmanın onu e, bizim stresli konfor arayan kültürümüzden e, ortadan kaldırmanın e, çok az uzun vadeli umut e, olacak. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.